Herkese merhaba ve hayırlı Ramazanlar. Ben Elif Tüter. Sizlere Ramazan pidesi tarifi vereceğim. Tam anlamıyla sünger gibi bir pide oluyor. Malzemelerimiz bu şekilde. Şekerini arttırırsanız tatlı pide pastanelerde satılan pide gibi oluyor. Üzeri içinde yumurta sarısı, yoğurt, zeytinyağı falan dedim ama sadece yumurta sarısı sürseniz de olur. Problem olmaz. E, yapılışına geçersek önce sütümüzü ısıtıyoruz. Ilık olacak, kaynar olmayacak. Parmağınızla kontrol edebilirsiniz. Parmağınızı yakmayacak derecede olacak. Suyumuz da aynı şekilde. Su ve süt ılık olacak. Parmağınızı yakmayacak derecede olacak. İçine mayamızı ekliyoruz ve tereyağımızı ekliyoruz. Yani erimiş tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben ılıklar diye erir diye içine o şekilde attım. Ee, karıştırıyoruz şekerle birlikte. Ee, maya iyice çözünecek, eriyecek. Ondan sonra unu koymaya başlıyoruz. Tereyağı ve maya eridi. Ondan sonra unu yavaş yavaş ekliyoruz. Elinizle veya makineyle karıştırabilirsiniz. Tuzunu da ekledim. üç bardak unu koyuyorum. Arkasından dördüncüyü yavaş yavaş ekliyorum. Katı bir hamur olmamalı çünkü hafif ele yapışan bir hamur olacak. Elinize yapışacak, sorun değil. Daha yumuşak olması için ele yapışan bir hamur olmalı. Tam pide olması için. Baya baya sünger gibi oldu. Mayalandırması da uzun sürerse daha da yumuşak bir pide oluyor. Yani tepside de bir süre mayalandırdım. O yüzden baya yumuşak bir pide oldu. Detaylarını anlatacağım. Tepsiye nasıl yayıyoruz? Nasıl, ne kadar dinlendiriyoruz? Şimdi son bardak unumuzu yarım yarım ekledim. Duruma göre kalanını da ekleyeceğim. Benimki dört bardak oldu ama sizin bardak ölçülerinize göre unun miktarı değişebilir. O yüzden yavaş yavaş eklemekte fayda var son bardağa. Elinize yapışan bir hamur olacak. Yumuşak bir hamur olacak. E, cıvık olması önemli değil. Yani elinize yapışması önemli değil. Çünkü mayalandıktan sonra o biraz toparlanacak. Mayalandıktan sonra elinize daha az yapıştığını fark edeceksiniz. O yüzden sıkıntı değil. Ilık bir ortamda mayalandırıyoruz. Ben e, fırını elli dereceye açıyorum. Böyle bir yirmi saniye otuz saniye falan açık bırakıyorum. Böyle elli dereceye gelmesini beklemiyorum. Fırını azıcık açıyorum. Ilık yapıp hemen kapatıyorum yirmi otuz saniyede. İçi ılık oluyor. Orada bir kırk beş dakika en az mayalansın veya bir saat vaktiniz varsa. Vaktiniz yoksa kırk beş dakikada olur.
Bakın ele bayağı yapışıyor ama toparlanıyor da. İyice yoğurduktan sonra mayalanmaya bırakıyoruz. Ilık bir ortamda, fırında daha kolay mayalanır. Fırınınızı ılık yapıp içine koyarsanız. Şimdi üzerine sürmek için bunu hazırlıyoruz karışımımızı. Un ve su. Hatta fırıncılar pidenin üzerine e, bunu sürüyorlar ve sıcak su da ekliyorlar buna. Birkaç kaşık da kaynar su eklerseniz pidenin üzerine sürülen karışımı elde edersiniz fırıncıların sürdüğü. Hatta pekmez de ekliyorlar. Yumurta sarısı sürmeyecekseniz sadece un, su, sıcak su ve pekmez karışımı, yani yoksa pekmeziniz un, normal su ve sıcak su karışımını karıştırıp güzelce ekleyebilirsiniz. Tepsiye e, mısır unu serptim ben. E, fırındaki pidelerin altında kepek oluyor, böyle kepek unu. Ben böyle altı çıtır çıtır olsun diye, yani hafif böyle bir pütürlü olsun diye kepek unu yok tabi, mısır unu kullanayım dedim. Normal un da olur. Hiç fark etmez. Kağıdımızın üzerine mısır unu serptik. Üzerine de hamurumuzu aldık. Bakın ele yapışmıyor. Elinizi bununla ıslatarak da, bu karışımla ıslatarak da yayabilirsiniz. O zaman da hiç yapışmayacaktır. Hala yapışıyorsa elinize bu karışımla ıslatarak yayın. Bu karışıma batırarak elinizi çizgilerini çizin. Etrafına çerçeve yapsanız da olur, yapmasanız da olur. Tepside de mayalandıracağız. Önce çizgilerini çekip hazırlıyoruz. Ondan sonra tepside de bir on beş yirmi dakika mayalansa güzel olur. Fırınımız da o sürede ısınır. Önce düz çizgiler çiziyoruz. Sonra biraz çapraz çeviriyoruz. Öyle de düz çizgiler çiziyoruz. Çerçeve yapmak istemezseniz sadece düz ve yan çizgi çizebilirsiniz. Hatta kare kare de yapabilirsiniz. Baklava deseni olması şart değil. Hafif yan çevirip yine düz çizerseniz baklava deseni oluyor. Ve iki elinizle ortadan yana doğru ayırarak da çizgiler çizebilirsiniz. Bu çizgiler biraz e, tepside mayalanınca kaybolacak, kabaracak çünkü. Tekrar fırına atmadan önce tekrar elimle çizgileri düzelttim. Bir yumurta sarısı, şimdi üzerine sürdüğüm karışımı <clears throat> yapıyorum ama sadece yumurta sarısı sürseniz de olur. Sadece unlu su karışımı da olur. Hiç fark etmez. Böyle besleyici, yumurta da biraz kızarmasını sağlıyor. Besleyici, sağlıklı bir karışım oluyor. Bu şekilde.
Buna yani başta dediğim gibi şekerini biraz arttırırsanız, birkaç kaşık daha şeker koyarsanız tam olarak pastanede satılan tatlı pide elde etmiş olursunuz. Hamurun kıvamı aynen öyle oluyor çünkü lezzeti aynen öyle oluyor. Elle yapmak istemezseniz böyle spatulanızı bu karışıma batırarak da yapabilirsiniz çizgileri. Şimdi biraz tepside kabardığı için çizgileri biraz kayboldu. O yüzden ben tekrar <clears throat> elimi batırarak düzelttim çizgilerini. yüz seksen derece fırında yirmi dakika civarında pişiyor. Ben böyle bir büyük, e, pide yaptım ama bu hamurla iki orta boy pide yapabilirsiniz rahatlıkla. Büyük fırın tepsisine yan yana iki tane pide şeklinde yapabilirsiniz. Bu şimdi bir büyük pide, biraz da kabarıyor, bayağı büyük bir şey oluyor. Benim tavsiyem normal boyutlarda iki orta boy pide yapmanız. Öyle hem daha ince, tam pide kıvamında olur. Böyle kabardığı için de bayağı büyük bir pide oluyor. Yani pastanedekilerden ve fırındakilerden daha büyük, daha kabarık bir şey oluyor. O yüzden hamuru ikiye bölüp iki pide yapmanızı tavsiye ederim. En son üzerine çörek otu ve susam serpiyoruz. Karışımımızı da sürdük. Fırına atıyoruz. yüz seksen derecede yirmi dakikada pişiyor. Susam, çörek otu. İsterseniz ikisinden de evde varsa birinden hiç de koymayabilirsiniz. Zevkinize kalmış. Beğendiyseniz beğene tıklarsanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Kırmızı abone ol butonuna tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.